Hazır mısın? Gel saklanak.
Hadi.
Hadi.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Bahar teyze!
Bahar teyze!
Çıkmadı ki.
Senin annen kızarsa.
Benim annem burada değil ki.
O kimdi?
Yengem.
Oha.
Bahar teyze. Ama neden duymuyor? Binanın oraya gidelim mi? Hadi gel gidelim. Biz korkuyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Şuradan tırmanacağız. YouTube kanalıma bunu koyayım mı? Koyayım.
Hayır, hayır.
<laughs> Buradan tırmanacağız. Şu, ta oraya gideceğiz.
Yerde bok var ki.
Yaprak sarma lan o.
Harbi mi?
Sarma.
Anne! Allah'ım sen beni affet.
Şimdi arkadaşım nasıl çıkıyor onu anlatayım. Buralara basarak çıkıyoruz. Biz artık mahalle bebesiyiz. Görüyorsunuz çok su atıyor.
Çıktım yine.
Beni çek şimdi.
Tamam.
Ay, hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi benim çıkamaması gerekiyor.
Ya. İyi misin?
Ay ay ay.
Çok sıcak değil mi?
Yanlış yerden geldim lan ben. Arkadaşlar benim rezilliğimi görmeyin siz. Çok rezil bir insanım. Çıkamıyorum böyle yerlere.
İlk önce sen çık. <laughs>
Şimdi buraya çıkacak. Bak yine yaprak sarma var. Bunları böyle atmayın ya.
Günah.
Yine yaprak sarması var. Kim çıkacak? Şuradan niye çıkmıyorsunuz? Düşeriz diye mi?
Evet.
Burası eskiden boştu arkadaşlar. Şöyle bir göstermek istiyorum. Aa, kalem var.
Nerede?
Orada bak yepyeni. Yeşil alalım mı?
Gel alalım.
Nasıl dolaşacağız? Beni çek. Nasıl dolaşacağız? Şuradan mı?
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yardım etmemi ister misin?
Gel.
Merhaba.
Biz eskiden hep böyle çıkardık ve ben yine buradan çıkıyorum.
Demirler pek sağlam değil ama.
Yani burayı yıkamışlar.
Ay ben şöyle.
Şöyle dolaştığımız yerleri göstereyim. İlk şuraya gidecektik. Söz verdik. Şurada benim arkadaşım oturuyor. Şu üçüncü katta. Gerizekalı. Şurada biz oturuyoruz. Ondan sonra buradan gideceğiz. Şöyle dolaşacağız. Orada kalemi alacağız. Buradan ben inemiyorum biliyor musun? İnemiyordum.
Gel burası daha kısa.
Tamam. Şimdi kısa yerden kullanmayı düşünürüz. Güneş açtı. Bugün hava çok iyiydi uyandığında.
Sen şimdi kaçıncı sınıfa geçtin?
5.
Ha. Bizim arkadaşlarımızla Max konuşmamız. Şimdi ben seni çekeyim, sonra sen beni çek.
Tamam.
Bir de oradaki pislikleri gösterelim. Dünyadaki pislikleri. Düz tutabilirsin. Çıkar mısın arkadaşım? Arkadaşlar dünyada çok pislik var. Ve az sonra bunu yapanların belasını <laughs> çekin. Neyse camlar var, dikkat et. Ayağın altı şey. Ya da sen dur, ben ineyim.
Dur ben indim.
Cam var. Bakın camları şey yapmayın. İnme sen.
Bir dakika.
Ben inerim. Ben inebilirim.
İndim.
Bakın arkadaşımın kullandığı yerlere bakın. Biz dün daha bir şeydeydik, biliyor musun sen?
Burası çökük. Bakayım kaleme.
Hangi marka?
Yazıyor mu?
Surçudi'nin. Herhalde bazı erkek Suriyelilerden gelmiştir.
Arkadaşlar gelin şuradaki pislikleri gösterelim. Böyle var.
Bunlar ne oluyor? Ben yani yeni geliyorum.
3. oda, 4. oda, 5. çöplük.
Neyse hadi gidelim.
6. çöplük.
Şimdi burada ben yine camlara geri dikkat et diyorum. Ben bir ara buraya geldiğimde tam şurada arkadaşlar. Dolabın orada fare görmüştük. Yani burası ikinci cadde arkadaşlar. Gösterelim size pislikleri. Yıkanıyor. Hep yıkanıyor. Arkadaşımız zor okula gelmesi. Dikkat et. Mesela arkadaşlar burada böyle hep tenekeler var. Hep pislik, hep kokuyor burası zaten. Şimdi gel şuraya da bakalım.
Okey.
Gel. Burası
Burada köpekler.
köpekler derken. Burası bir bina girişi. Bu arada buralarda oturanlar söylesin. Burada köpek varmış. Hiç köpeği gördünüz mü?
Görmedim ama bana şey söyledi.
Kalem alır mısın elimden?
Ne?
Kalem. Ve ucu da açık, farkında mısın?
Kalemi boş ver. Boş ver.
Ucu açık, sanki birisi almış ucu açmış gibi.
Ben şunu aldım.
Ama bir yerlere bir şey yazmak istersen. Evet, ben biraz zorluklarla indim. Ben bunu alacağım. Ben bunu çok beğendim. Ama kullanmayacağım. İstek isteyenler atarım. Ankara'da burada falan oturanlar varsa hemen atarım. Aa, oyuncak buldum, gelsene. Kırılmış ama. Kırılmış ama.
Ha, Lego.
Lego. Başka var mı ki?
Bakın burada dolap falan var. Dolabın içinde bir şey çıkar mı?
Melisa bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Hediye bir kedi aldım.
Ha, bizde de kedi var biliyor musun?
Nasıl renk?
British. Sizinki ne renk? Tut şunu.
Beyaz sıkı oldu.
Ha, bizimki British şey renk, gri beyaz.
Bizimki arkası siyah, biraz da siyah. Diğerleri bembeyaz.
Bunu da biliyorum. Bizimki arkadaşlar biraz gri, arkası gri, kafası beyaz.
Bizimki sırtı siyah.
Bir dakika, yine şey oldu.
Herhalde Beşiktaşlı.
Bu arada beyaz görenler kusura bakmasın. Ay kediye bakıyor. Yine kedi bulduk. Bakar mısınız? Arkadaşımın yolladığı şeye bakıyor. Oha, bu bu kadar uzun muymuş? <laughs>
Gidiyoruz yine.
Yine nereye gidiyoruz? Yine dolaşalım bir yerlere.
Az önce biz bir yere gideceğiz diyorduk.
Bahar teyze. Bahar teyzeye gidecektik. Şuraya gidecektik. Kalem gördük, oraya gittik. Gel.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha. Şimdi
İlerlere gidelim. Nurdiye kanka geldi ya. Onunla uğraşacağım.
bulduklarımızı böyle koyalım. Hatırlıyor musun? Burada bir ara kavga etmiştik.
Kimle?
Senle. Şu alttaki bir ara bize ekmek almamızı söylemişti. Ekmek de yarım çıkmıştı. Sen de yedin demiştin. Hatırlıyor musun?
Hayır.
Nasıl?
Yani
Bir ara küsmüştük ya seninle.
nasıl ya? Ben niye hatırlamıyorum?
Biz seninle bir ara küsmüştük.
Ben niye hatırlamıyorum?
Hem de bir ara konuşmamıştık. Seni gördüğüm halde falan laf bir şeyler söylememiştim. Şimdi şurada bir yerde oturan Bahar teyze var. Bahar teyzeyi biz kızdırmayı çok seviyoruz ama sonu mutlu bitmiyor. Ve şöyle göstereyim binayı, binamızı.
Aha şurada slime var.
Ama inelim mi?
Kurumuş. Olur.
Nasıl inecek? Şuradan inelim. Kuzey gebermeyelim.
Ama ben pek burada rahat sevmiyorum.
Ben de atlayamıyorum ki. Sen atla bir. Çek beni. Çek. Şimdi hep biz yer değiştiriyoruz. Sen çek beni. Güçlüyüm. Bakın benim şeyimden neden ses çıkıyor anlatayım.
Arkadaşlar ıslak değilse ben buradan ineceğim.
Oradan inme, oradan inme, düşersin. Ben şuradan ineceğim ya. Tabii kısıyor da. Şimdi çok korkuyorum. Çünkü tam üstümde oturuyor.
Şimdi.
Şimdi tam oturuyor.
Ay kedi var. Arkadaşlar kedi var.
Burada böyle kediler var.
Kedi kardeş.
Ana, kediymiş lan. Başka ne zannettim?
Slime mı?
Git içeri, bu da benim kardeş. Slime mıymış?
Evet.
Şuraya geçecek mi? Orada çok eğleniyorduk. Bir şey buldukça atıyorduk, hatırlıyor musun?
Evet.
Oradan buradan geçeceğiz yine.
Ben buradan gidebilirim.
Nasıl gideceğim?
Ben kısa yoldan gideceğim. Ya gel sen de benimle. Şimdi arkadaşlar o buradan gidiyoruz dedi. Sen gir içeri gir. Arkadaşım çıksın ona ben tutturacağım, kendim çıkacağım. Ah. Kedi de bizi izliyor gariban. <laughs> Ne yapıyorlar bu salaklar diye. Ama biz salak değiliz. Bir şeyler
Kedi kardeşi çekiyorum. Şimdi de Melisa hoşum.
Nasıl çıkacağım lan ben buradan?
Zıplayabilirsin istersen.
Ben gitmeyeceğim buradan.
Gel.
Şurada şey yer var, oradan çıkacağım.
Koş. Bakayım nerede? Heh, orada yer varmış.
Bunu koyarsam var ya.
Kedi kardeşi bakışları.
Bunu koyarsam var ya takip yükselir. Çok fazla bir şekilde. <laughs> Ay düşüyordum, farkında mısın? Her yerim oldu. Az önce birisiyle konuştu, korktu arkadaşım. <laughs> Korktuğu için. Ay burası çamaşır suyu kokuyor. Kadın çamaşır suyuyla yıkamış her boku.
Bakmıştım.
Şimdi ben çıkacağım. Arkadaşım da çıkacak.
Dur.
Çıkardım aslında.
Dur ben telefonla da çıkayım.
Arkadaşım daha iyi bu şeylerde arkadaşlar. Çünkü o benden ön oturuyor ve biz aynı anda aynı şeyde doğmuşuz yılda. Bunları buraya koyduk, alalım mı?
Alalım.
Sen bekle, ben daha çıkmayayım.
Sadece kalemi alalım.
Belki bunlar işimize yarar. Bir yeri falan tırmanırız.
Tamam.
Taşır belki kilomuzu. Düşündüğüm şey. Sen kaç kilosun?
39.
Sen? 38. Yaklaşmışım. <laughs> Allah al. Ay düştü zaten, boş ver.
Sorun değil.
Zaten oraya iniyorduk. Şuradan mı gideyim buradan mı arkadaşlar? Bir daha hep geldiğimde çekeceğim. İsterseniz buradan giderim, isterseniz şuradan giderim. Ya ben şuradan gideceğim, macera size yaşatmak istiyorum çünkü. Ben buraya her çek şeyi, bizi çek, beni çeksene.
Nasıl çekeceğim?
Al. Çek. Beni çek beni. Ben her zaman buraya geldiğimde biz her zaman buraya çıkarız ve her zaman ben buradan geçerim. Şuraya bakar mısın? Ay!
Ne oldu?
Örümcek. Hemen gitmem lazım çünkü örümcek var ve çok korkuyorum.
Biz neden Bahar teyzeyi kızdırmadık?
Kızdırıyorduk ama geldik.
Ama
Bakın bunlardan birinin tane taş düşmüş. Evet. Artık nereye gidiyoruz? Şuraya gidiyoruz. Şimdi buradan geçeceğiz. Korkuyorum ya. Burası çingenleri miydi?
Geldik.
Ben buradan yine geçebilirim.
Ben arkadaşlar hatırlarım. Burada demir vardı.
Şimdi zaten hani böyle bir...
Oyun oynuyoruz. Demir vardı. Orada biz salıncak yapmıştık. Hep sallanırdık ha. Arkadaşım ben o zaman tanımıyordum ya.
Hani böyle bir hani şu kadına şey taş falan atardık ya.
Evet.
O kadın öldü.
Oradaki kalp krizimle geçirmişti. Var mı ki içinde?
Ay öyle be.
Temiz yerinden tutuyorum. Var mı ki içinde? Deneyek mi? Otur bir.
Bilmiyorum.
Ay. Çok da pislenmiş.
Yoktur ya.
Bir tutsana şunu.
Bir de var mı? Elle be.
Var ama çıkmıyor. Şunları alalım.
Var mı cidden?
Var ama çıkmıyor.
Ay.
Ay.
İyi misin?
İyiyim. Var ama çıkmıyor arkadaşlar.
İçinde var.
Var ama çıkmıyor.
Arkadaşlar kalemle bir yere bir şey yazdım.
Şimdi şunları al, şunları da alalım. Al bu senin olsun, bu benim olsun. Büyük ama benimki, kusura bakma, büyük olunca alırız. Şimdi bayramda yenilen şekerleri hep buraya atmışlar.
23 Nisan'da çocuklar.
Ay bak ne buldum.
Kalem nerede?
Kalem orada orada.
Kalem almayalım ya. Boş ver. Almayalım, boş ver.
Şey, çubuğu aldın mı? Ha, çubuğu aldıysan tamam. Şimdi böyle top bulduk bir. Bak şey bulalım. Poşet gibi bir şey bulalım. Gel be.
Ben
Bu var.
ya bu ne? Şaka.
İçinde bir şey yok, bunu kullanalım.
Bütün terliklerim.
Bunu kullanalım.
Ay öyle değil.
Bunu kullanacağım.
Ne olarak?
Şimdi aldıklarımızı buna bulacağız. Bulduklarımızı ve ben bunu koymayacağım. Bak burada falan oturanlar varsa gelip alabilir.
Bakalım biraz daha dökelim.
Bakın. Ama şey yapalım bak. Bunu gömelim bak. Gömelim, bulamasınlar. Hatırlasınlar. Biz nerede buraya da bir şey gömmüştük.
Ben hatırlıyorum.
Neredeydi?
Ona.
Altın gibi bir şeydi değil mi?
Evet.
Aa, şu.
Öyle be.
Burada bir şeydi.
Bu
Şimdi her yeri arayacağız arkadaşlar. Her yeri.
her
Çünkü biz burada bir şey atmıştık. Bunlar elimizde dursun. Ben az önce bir şey daha bulmuştum. Onu koydun mu? Gel.
Koy.
Gel biraz daha arayalım.
Gel şurada bir şeyler var.
Bakın şuraya koyduk işte, alabilirsiniz.
Burada bir şeyler var.
Bu işimiz.
Mandal toplayalım en iyisi.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bence bir tane çöp bulalım.
Mandalları toplayalım.
Bence çöp bulalım arkadaşlar. Pislikleri toplayalım.
Bir şey buldum.
O ne? O ne? Kiraz mı? Yok, boncukmuş arkadaşlar.
Böyle.
Böyle yapıp yapıp
Arkadaşlar
işimize yarar diye düşünüyorum. Mandal bir tane daha var. Niye almadın? Al. O mandalı da al istiyorsan.
onu almayacağım, o çok güzel.
Şimdi. Şeker buldum ama tarihi geçmiş. Alacak mı? Belki bir şey yaparız. Al, bir şey yapabiliriz. Böyle bir şey var.
Şu mandalı.
Al, büyük şey buldum sana. Çubuk. Al.
Ben hem bu çubuğu kullanacağım hem de diğerini kullanacağım.
Tamam, kullanabilirsin. Biz kendimizi kaptırdık, video olduğunu unuttuk.
Arkadaşlar.
Gel o gömdüğümüz şeyi arayalım. Gömdüğümüz şeyi arayalım. Aa, kalem buldum. Ya kalemlerinizi buraya atmayın. Pil buldum.
Ne buldum?
Pil. Ha?
Ne buldum? Elif. Anne be.
Kalem, pil. Ya pillerinizi atmayın ya.
Pili almayalım.
Neden?
Dur bakayım yazıyor mu?
Yazıyor. Pili alalım çünkü.
Para var.
Aa. Ya şimdi
Şurada da mandal var. Bütün mandalları toplayıp bölüşeceğiz.
şimdi arkadaşlar gidelim diyorum. Oraya gömdüğümüz şeyi arayalım diyorum.
Kanka sorun olmazsa sen mandalları sizin evde yıkayabilir misin?
Belki gel. Burada soğan falan ekmişler. Ve ben diyorum ki o şeyi arayalım, gel. Aa bak, sarımsak buldum. Sarımsak buldum. Sarımsak yemeyi sever misin? Çok severim.
Hayır.
Çok severim. Sarımsak bulduk.
Ama kıllı.
Kıllı mı?
Evet.
Al. Al. Alacağım ben ya. Sevdim ben bunu.
Bakayım.
Şimdi burada başka şey yok.
Bu çok kötü. Arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz.
Taş buldum. Çok güzel taş.
Bakayım.
Şekli falan çok güzel değil mi? Bak orada da var bir tane.
Tamam.
Aa, makas.
Sarımsaklar.
Makas. Ay bıçak
Bu sarımsakları alacağım mı?
almayacağız. Başka kişinin ya.
Evet.
Orada iki tane mandal var. Mandal alabilirsin.
Şu bir tanesi var.
Bu da ikincisi.
Gel oturalım. Şimdi az önce geçen...
Gitti mi?
Gel gel. Aa, biz bunu neden hiç görmedik?
Almayalım ya, boşver.
Çünkü örümcek ağ var ama hiç görmedik.
Evet.
Şimdi gidelim. Biz geçen buraya bir şey hani görmüştük ya, onu arayalım.
Burada çok sarımsak var.
Gömdüğümüz şeyleri arayalım gel.
Baksana.
Gömdüğümüz şeyleri arayalım gel.
Çok sarımsak.
Gömdüğümüz şeyi arayalım. Şuradaydı, şuraya atıyorduk. Gelin hadi.
Altın gibi böyle.
Evet, hem de biraz şeydi, hem de farklı farklı yerlere şey yaptık. Hemen arayacağım. Böyle bir şey var.
Kesinlikle nereye koyduğumuzu bilmiyoruz.
Şöyle bir tane daha taş. Taş buldum, çok güzel. Al bak.
Bakayım, bence atalım gitsin.
Şu var. Lan bu ne? Bu taşa hiç benzemiyor, farkında mısın?
Bakayım, nerede?
Ortasında bir yarık var. Tövbe.
En iyisi atalım. Çünkü kötüye benziyor.
Atabilirsin ama. Ha?
Kötüye benziyor aslında. Zaten yemeği zaten. Hadi şimdi gidelim en iyisi.
Şimdi böyle
Çok şey topladık arkadaşlar.
topraklı yere bakalım. Topraklı yerde vardı.
Burada ne yazıyor? Esma Meysa.
Kim yazdı ki? Topraklı yer böyleydi. Ay, gel gel.
Burada ne yazıyor anlayabiliyor musun?
Z yazıyor. Böyle topraklı yerlere gömmüştük arkadaşlar. Ya burası toplanırken falan alındı ya da bilmiyorum. Aa, az önce o siyah bir şey yoktu.
Arkadaşlar ben duvara bir şey yazıyorum.
Az önce o siyah bir şey yoktu. Bak, siyah bir şey var. Az önce yoktu.
Nerede?
Bak. Yoktu değil mi az önce? Bakacağım tabii ki çünkü için.
Ne yapıyorsun kız?
Arkadaşlar sudan koşarak geldik. O gerizekalı orospu kadının yanına, tövbe estağfurullah. Ve gözlük gördük ve o gözlük yoktu. Yazma kız.
Bu sene mevcut hep bitmiş.
Aynen ya, çok yazdık onunla biraz.
Atıyorum.
Şurada böyle çöp gibi yer var. Hep orayı şu Suriyeli yapıyor. Bilmiyorum yani.
Büyü yapıyorum o kadına.
Duvarların üstüne mi çıksak? Gel bulduklarımıza bakalım.
Bulduklarımıza en iyisi mandalları yıkayalım.
Gel böyle bulduklarımıza bakalım. Duvarların üstüne çıkalım. Kadın yoksa yine geçelim. Ama nasıl geçeceğiz?
Bir şey söyleyeceğim.
Senin geçti.
Gel şurada bir bakalım. Tam şurada yerde bir şey var.
Duvarların üstüne çıkalım. Duvarların üstüne çıkalım.
Nerede?
Bu mu?
Bir dakika, o kutuysa alalım.
Kutu.
Neyse boşver.
Gel şimdi.
Bence duvarların üstüne çıkalım.
Bir dakika. Döküyorum hepsini.
Ben var ya çubuğumu da kaybettim.
Böyle şeyler var arkadaşlar. İlk önce bir tane mandal.
Şu çubuğu kullanalım. Bak
Böyle bir tane bir bıçak.
aldıklarımı sayalım. 3, 6, 9, 9, 15, 17.
50 kuruş var. Sakız var. Sakıza bir bakalım, açalım.
Bir tane taş bulduk. 17. 17 oldu burası. 17 tane bunlardan bulmuşuz. Bir tane böyle bıçak bulduk.
Yemeyeceğim ama içine bir bakalım.
Şeker. Oyuncak bıçak bulduk. Pil bulduk.
Böyle koyalım.
Pillerinizi atmayın. Az sonra pislik toplamaya gideceğiz. Çünkü doğamızı temiz tutalım biraz. Böyle sarımsak bulduk. Ay sarımsaklar da küçükmüş. Hadi bakalım arkadaşlar, işimize yarayacakları alıyoruz.
Bir tane şey var. Bak.
İşimize yarayacak bu. Daha küçük bir işimize yarayacak bu.
İçinde yeşil bir şey var.
Bunlar ananı. Bunlar arkadaşlar.
İçinde küçük yeşil bir şey var.
Boncuk işimize yarar mı?
Yaramaz ya bence.
Nereye sat?
Ya da yarar ya, boşver alalım.
Şunları alalım. Bunları nereye sak?
Yarayanları alıyoruz arkadaşlar.
Şunu da alalım. Para buluruz. Bunları nereye koyacağız? Satacağız mı?
Bunlar
Satak mı ki?
nasıl?
Satak mı? Mesela diyelim ki 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 tane ya.
Evet.
10.
Bence en iyisi bölüşelim.
Hayır.
Evet.
Satalım, para yaparız, bir şey alırız.
Ama kim alır ki?
14 tanesini ne kadarı satalım?
O zaman yıkamamız lazım. Temiz alırlar.
Bizim evde yıkanır. Yıkanır bizim evde.
Gel beraber yıkayalım. Hayır, o boncuk
Sen giremeyebilirsin belki, bilmiyorum.
Evet.
Şimdi sen beni kapıda beklersin. Bak kapıdan uzaklaşma, tamam mı? Bir şeyleri kaybettik mi?
Şöyle.
Hangimizinki var? Ha, seninki de var. Benimki de var. Tamam. Hadi gidelim. Topu al. Çünkü yıkayacağız ya, onu da yıkarım. Allah. Evet. Ya bakın arkadaşlar, sizin için çekiyoruz. Abone olun. Sakın beni gel kalın. Yok bana, sen şeyini aldın.
Benim topum yok.
Hadi gidelim bakalım. Burası bizim evimizin binası. Topu kaybetme kız. Teşekkürler. Bismillahirrahmanirrahim. Çıktı. Dur sen hemen çık. Dur şey var. Kardeşim uyuyor olabilir. Kamerayı kullan yine diyor. Al onu tut.
Yıkadık. Satacağız.
Benim evim.
Gel gel. Ben neyi unutuyordum?
Allah.
Geç. Acaba kırılırsa.
Ay.
Şimdi bir karton bulak ya. Aa, o kartonu alalım, bunların üstüne koyalım. Biraz şey olsunlar, soğusunlar. Şimdi
Bir tane oyuncağımız oldu.
14 tane vardı değil mi? 14 tane. Heh. Geç şuraya.
Emin misin?
Eminim.
Ben
Almazlarsa bölüşeceğiz.
bir şey alınca hayır değil.
Dükkanımızın adı ne olsun?
Mandalcı. <laughs>
Senin adın ne? Es.
Esmer.
Esmel olsun mu? Esmel. Seninki Es, benimki Mel.
Hayır.
Ne olsun?
Bence şey dükkanı.
Ne?
Yıldız dükkanı.
Tamam.
<laughs> Bir tane de tabela koyarız. Gel şu yaşlı adama diyelim.
Kalem? Kalemi almadık biz.
Ya anne satmayalım ya.
Satarım. Ben satarım bunları. Ben bir kere bizim mahalledeki arkadaşlarla bileklik sattığım var.
Bir şey söyleyeceğim bak, benim <laughs> arkadaşlarım eğer burada olursa çok yanlış anlarlar. İkimizi de.
Biz mandalla oynuyoruz.
<laughs> Arkadaşlar şu gelen adama diyeceğiz.
Hadi bakalım, çekmeyelim çünkü almak.